Kadıköy'de yine sihirli bir gece. Kadıköy Büyücüsü sahnede. UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Fenerbahçe, sahasında Stuttgart'ı bir sıfır mağlup ederek grupta üst üste ikinci galibiyetini aldı. Adeta Kadıköy Büyücüsü lakabını yeniden hatırlatan Sarı lacivertliler, tempolu bir oyunla üç puan hanesine yazdırdı. Tek gol otuz dördüncü dakikada penaltıdan Kerem Aktürkoğlu'ndan geldi ve bu gol hem maçın hem de gecenin kaderini belirledi. İlk yarıda Fenerbahçe, özellikle Ferdi İrfan Can Szymanski üçgeniyle etkili ataklar geliştirdi. Topa sahip olma oranında yüzde altmış ikilik bir üstünlük kuran Sarı lacivertliler, Stuttgart'ın geçiş hücumlarını da iyi kapattı. otuz birinci dakikada kullanılan köşe vuruşunda Skriniar'ın yerde kalmasıyla penaltı kazandı. Kazanılan penaltıyı Kerem Aktürkoğlu soğukkanlı bir şekilde gole çevirdi. İkinci yarıda tempo düştü ancak Fenerbahçe savunmada çok dikkatliydi. Stuttgart ise son dakikalarda uzun toplarla gol aradı ama sonuç gelmedi. Bu galibiyetle Fenerbahçe hem oyun hem mental anlamda Avrupa'da ilerleme mesajı verdi. Özellikle orta alandaki pres disiplini ve hücumdaki soğukkanlı pas trafiği Tedesco'nun planının ne kadar oturduğunu gösteriyor. Kerem Aktürkoğlu'nun liderliği Fenerbahçe forması altında parlamaya başladı yorumlarını da beraberinde getirdi. Stuttgart cephesinde ise tempo ve pres var ama final paslarında ciddi eksiklikler dikkat çekti. Sonuçta Kadıköy'de sahneye yine bir büyü çıktı. Fenerbahçe bir, Stuttgart sıfır. Sarı lacivertliler grupta altı puanla yoluna devam ediyor ve sıradaki durak Viktoria Plzen deplasmanı. Fenerbahçe Avrupa'da adım adım yükseliyor. Peki sizce bu oyun gruptan lider çıkmak için yeterli mi? Yorumlara yazın. Kadıköy Büyücüsü bir kez daha sahnede.